Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Balık burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz balık ise bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldığım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Tarot okuması veya diğer astrolojik hizmetler için arkadaşlar. Şimdi bakalım balık burçları neler var. Şimdi ilişkinizde bir problem varmış gibi gözükmekte. Yani olası gelecekte, önümüzdeki günlerde böyle bir problem yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerinizde, yani partnerinizle de olabilir bu. Veya işte farklı biriyle de yine olabilir. Aile üyesi olur, başka biri olur. Ama sanki böyle ikili ilişkilerinizde bir iletişimde azalma, soğukluk, bir anlaşamamak gibi, böyle ayrılık gibi durumlar söz konusu. Sanki bir noktada anlaşamama gibi bir durum var. Ama belli ki bu durum uzun sürmeyecek arkadaşlar. Tekrardan aşk ve romantizm duygusuyla birlikte tekrardan işte bir şeylerin düzelmesini isteme, keyifli zamanlar geçirme, uyum isteme, barış isteme neticesinde tekrardan bu durumun çözebileceği de gözükmekte. Daha böyle sevgi dolu olacağınız, şefkatli olacağınız bir süreç. Yaz aylarında eğer düşündüğünüz bir planınız varsa, evet, yaz aylarının sizin için çok hoş, keyifli ve güzel geçeceği görünüyor. Şu an iş ve kariyer hayatınızda veya sosyal hayatınızda var olan konumunuz, durumunuz neyse bu durum arkadaşlar etrafınızca kıskanılıyor olabilir. Sizi çekemeyen, sizi rakip gibi gören insanlar olabilir çevrenizde. Kötü niyet besleyebilirler. Bu anlamda dikkat etmeniz öneriliyor. Sürekli önümüzdeki süreçte geçmişe gidip gidip oradan bir anınızı hatırlayabilirsiniz. Gerek olumlu gerek olumsuz ama sanki işte çocukluğumda şöyle olmuştu ya da işte 2-3 yıl önce şöyle bir şey gelmişti başıma ya da işte şöyle bir durum olmuştu gibi. Sanki sürekli bir geriye gidip böyle bir nostalji havası estirme gibi bir durum söz konusu. Ama diyeceksiniz ki tamam artık yani geçmiş geçmişte kaldı. Artık daha fazla geçmişi düşünmenin bir anlamı yok.
Önüme yoluma bakmalıyım diyeceğiniz bir enerjiye de geçişiniz var. Şu an kafanızı karıştıran, biraz gizemli kalmış bir mevzu varsa hayatınızda, o kapalı kapının diğer tarafında ne olabileceği üzerine çok da düşünmeyin demiş. Çok aşırı düşünürseniz bu sizi yorabilir, daha çok strese ve sıkıntıya sokabilir. Neticede bir şeyler zaten ortaya çıkma zamanı geldiğinde, yani akışa bıraktığınızda zamanla siz isteseniz de istemeseniz de önünüze düşecektir ve bir açıklık gelecektir. Maddi konularla ilgili veya herhangi bir şeyle ilgili böyle bir kıtlık bilinci içerisindeyseniz bu kıtlık bilinciyle başarılarınızı kısıtlamayın arkadaşlar. Mümkünse olumlamalar yapın bolca. Olumlamalar yaparak pozitif enerjileri üzerinize çekin. Kıtlık enerjisinden çıkın. Bununla ilgili bir uyarı geldi. Hayatınızda kaybetmiş olduğunuz bir kişi, bir durum, bir konu, maddi bir mesele, her ne olursa olsun bu giden şeyin size yine önümüzdeki süreçte geri gelmesi söz konusu. Ne kaybettiyseniz geri gelecek arkadaşlar. İş ve kariyer hayatınızda daha yaratıcı olabilirsiniz. Ve bu yaratıcı durumunuz dikkat çekebilir, takdir toplayabilirsiniz. Artık güç sizde. İsteklerinizi hayata çekmek için sihrinizi kullanın. Sınırları siz belirliyorsunuz. Yani zaten az önce de ne dedi? Kıtlık bilinciyle kendinizi kısıtlamayın. Yani yapabileceklerinizin önüne böyle zihinsel olarak böyle bir engel koymayın arkadaşlar. Yapabilecekleriniz sınırsız ve çok daha güzel şeyler başarabilirsiniz. Her zaman pozitif düşünün. Kafanızı karıştıran karışık bir karar meselesi olduğu gözükmekte. Bu kafanızı karıştıran konuyla alakalı öncelikle bir araştırma yapmak isteyeceksiniz. Sanki bir araştırmaya gireceksiniz arkadaşlar ama her ne olursa olsun bu seçimi yaparken daha fazla da ertelememeniz sizin için daha hayırlı olacaktır. Evet, sevdiğiniz işler yapmak istiyorsunuz. Keyif aldığınız, sevdiğiniz işler yapmayı oldukça fazla istiyorsunuz. Ve yapacağınız bu anlamda hani severek yapacağınız, girişeceğiniz işlerle alakalı güzel sonuçlar alacağınız gözükmekte. Bu başlatacağınız hareketle birlikte arkadaşlar güzel böyle maddi kazançlar da elde edebilirsiniz. Ve kimileriniz için de böyle daha tanındık, daha bilindik bir konuma, daha saygın bir pozisyona da gelme durumunuz da söz konusu. Yani bunlarla ilgili de çekinmeyin. Yaratıcı fikirlerinizi söylemekte ve yeni böyle başlangıçlar, denemeler yapmaktan da çekinmeyin demiş.
Yaptığınız her şeye eğlence katarsanız daha çok keyif alırsınız. Sanki pek çok işi aynı anda yapmak zorunda kalabilirsiniz önümüz sürecinde. Bir şeyler böyle peş peş gelmesi, peş peşe iş gelmesi, peş peşe bir şeylerin gelmesi ve ikisiyle, üçüyle, bir dördüyle işte bir anda ilgilenmeniz gerekmesi gibi durumlarda söz konusu. Ama bunları bir şekilde halledeceksiniz. Yani bu dengeyi sağlayacaksınız. Her yere yetişeceksiniz diyebiliriz bu anlamda. Şimdi klasik tarotları açıyorum. Güzel bir gelecek vadeden çok güzel somut bir başlangıç yapabilirsiniz hayatınızla ilgili. Özellikle de sizi finansal açıdan ileriye doğru uzun vadede özellikle de güzel bir duruma getirebilir bu söz konusu. Belki işte yeni bir iş başlangıcı olabilir. Yeni bir yere mesela maddi açıdan bir önem arz eden bir konuda bir yere belki yatırım yapacaksınız ve sonrasında bunun meyvelerini toplayacaksınız. Ama şöyle bir durum var ki bu yapacağınız somut başlangıç sizi iyi bir yere doğru götürecek arkadaşlar. Evet, sizin için güzel bir karar olacağı, daha refaha, bolluğa, berekete çıkacağınız görünüyor. Yeni finansal fırsatlar yakalayabilirsiniz. Yine birilerinden size bu anlamda bir teklif, bir yardım eli uzanması gibi durumlar da söz konusu olabilir. Evet, çevrenizde eril bir figürden size maddi manevi bir destek gibi bir durum da söz konusu. Bu kişi herhangi biri olabilir. Baba figürü, ailenizden birisi veya bir patron figürü de olabilir arkadaşlar. Bir işveren de olabilir bu kişi. Ama neticede bu kişi sayesinde sanki bu kişiden alacağınız maddi veya manevi destekle birlikte hayatınızda bir takım değişimler yapmaya girişeceksiniz. Bir şeylerden artık kurtulmak, belki eski düzeninizi değiştirmek, yeniye doğru yelken açmak isteyeceksiniz. Kimileriniz için bir taşınma, bir göç meselesi de olabilir bu durum. Evet, bu da söz konusu. Taşınmak, göçmek isteyebilirsiniz. Bir yeri terk etme, bir durumu, bir kişiyi terk edip başka bir yere, başka bir kişiye, başka bir yola doğru ilerleme söz konusu. Kimileriniz için de yine böyle ufak bir mola, tatil gibi de bir durum olabilir ama sanki sizi yoran, stres yaratan, iyi gelmeyen durumdan, kişiden, yerden bir uzaklaşma, gitme durumunuz söz konusu.
Ve sonrasında hayatınızla ilgili önemli bir karar vereceğiniz görünmekte. Şurada da vardı bakınız, kafa karıştırıcı bir karar diye yani. Evet, ciddi bir karar alabilirsiniz arkadaşlar. Sanki önce bir düşünüp taşınıp iyicene öyle bir karar vereceksiniz ama ertelememeniz de sizin için büyük önem arz ediyor. Bu alacağınız karar daha çok ikili ilişkinizle ilgili olabilir. Partnerinizle alakalı olabileceği gibi farklı biriyle, hani iş yaptığınız biriyle ya da aile üyesiyle ilgili de bir durumda olabilir. Ama ciddi bir karar alacağınız görünmekte. Hani kimileriniz için ilişkinizi işte ciddiyete götürme, nişanlanma, evlenme gibi durumlar söz konusu olabileceği gibi ya da ilişkiyle alakalı alacağınız önemli kararlar, ciddi kararlar olabileceği gibi farklı bir durumda yine olabilir ikili ilişkilerde. Ama sanki bir tercih yapacaksınız arkadaşlar. Evet, kimileriniz için yeni bir partner adayı hayatınıza girebilir ve bu kişiyle gerçek aşk duygusunu hissedip ciddi güzel bir beraberliğe başlayabilirsiniz. Küslük, dargınlık varsa ki çoğunlukla bunun enerjisini verdi. Farkındaysanız zaten barışma sağlanacak sonrasında demişti. Evet, bir barış sağlanması, tekrardan anlaşmanın, uzlaşmanın sağlanması ve ilişkinin devamlılığı söz konusu. Ama sanki bu barış durumunda bazı talepleriniz olacak arkadaşlar. Yani diyelim ki bu gerek iş ortağı olsun, gerek işte bir partner, partner adayı veya aile üyesi olsun. Sanki bu barış, birlik sağlanması durumunda siz bir bazı böyle sınırlar çekeceksiniz. Bazı beklentileriniz olacak bu kişiden. Yani sanki eskisi gibi hani böyle çok işte veren kişi durumunda olmayacaksınız. Ciddi bir duruş sergileyeceğiniz gözükmekte ama belli ki sizin bu beklentileriniz karşılanacak. Çünkü bir barış sağlanıyor. Evet, bilinçaltı korkularınızdan burada bahsetmiş. Ara ara bilinçaltı korkularınız sizi yoklayabilir. Az önce de kıtlık bilinci demişti farkındaysanız. Evet, olumsuz senaryolar çalıştırarak ya da aşırı düşünerek arkadaşlar kendinizi boş yere strese sokmayın ki kötü etkilenmeyin bu durumdan. Hayal gücünüze dikkat etmeniz önem arz ediyor. Çünkü biliyorsunuz çok aşırı düşündüğünüzde hiç olmayacak şekilde kendinizi depresyona bile sokabilirsiniz. Bu anlamda dikkat etmeniz gerekiyor. Mümkünse olumlu senaryolar çalıştırmaya gayret edin. Evet, alma verme dengeleriyle alakalı bir durum söz konusu. Birinde bir hakkınız varsa arkadaşlar bu hakkınızın artık size teslim edilmesi söz konusu. Maddi, manevi bir durum olabilir. Birinden bir alacağınız olabilir, bir hakkınız olabilir arkadaşlar. Bunlar sağlanıyor. Bunu söyleyebilirim.
Bunun dışında siz de yine sevdiklerinizden borç alma ya da borç verme gibi durumlarda gerçekleşebilir. Daha böyle bonkör enerjilerde ve paylaşımcı olacağınız gözükmekte. Hayatınızda da artık bir döngü bitip farklı bir duruma geçişinizin olduğu gözükmekte. Bu durum aniden olabilir. Mesela bir böyle monoton bir hal vardır akışınızda, böyle hayatınızda. Bekliyorsunuzdur, bekliyorsunuzdur, hep aynı, hep aynı, her gün aynı, her gün aynı. Ama birdenbire bir gelişme olur. Birdenbire her şey değişir mesela. Onun gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir değişim olur, bir durum olur. Taşınmak zorunda kalırsınız. Şehir değiştirmek zorunda kalırsınız. Ya da herhangi bir şey olabilir bu ama sanki böyle aniden bir şeyler değişecek hayatınızda. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi melek destemizden de size bir mesaj çekelim Balık Burcu. Çocuk kartı geldi. Bakalım. Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir, açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz. Yani şimdi bu durum şöyle, gerçek anlamda çocuğunuz, çocuklarınız olabilir. Bu konuyla ilgili bir mesaj almış olabilirsiniz arkadaşlar. Veya çocuğunuz gibi gördüğünüz işte evcil hayvanınız olur, yakınlarınızın çocukları olur. Bunu söylüyor. Yani diyor ki bu çocuklarla olan ilişkileriniz böyle güzel diyor. Yani bundan bahsetmiş. Ama bunun yanı sıra diyor ki kendi içinizdeki hani çocuğu da hani unutmayın. Hani kendinize karşı da sevgi ve şefkat enerjileri içerisinde olun. Yani kendinizi çok böyle hani suçlayıcı, yargılayıcı davranmayın. İçinizdeki çocuğa da sevgi ve ilgi verin demiş. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.